Evet arkadaşlar. Sabahın köründe kalktım. Şimdi e, nereye gidiyorduk ya unuttum. Ayvalık'a gidiyoruz. Ve orada bir e, tekne bulup onun üstünden atlamayı düşünüyorum. Zeynep ablamı da görürsünüz. Yani güzel bir video olacak. E, dayım da zaten bizi almak için bekliyor.
Günaydın.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Çantayı arkaya koyayım.
Ne yapıyorsun canım? Günaydın.
İyiyim.
Hazır mıyız gençler?
Hazırız. Ben şimdi videoyu durduracağım. Oraya gelince görüşürüz artık.
Günaydın.
Hı?
Günaydın diyorum.
Günaydın şekerim.
Hani böyle şey yol da değil.
Restoran ya.
Kısacık bir yol.
Ya ekmek olan yerde yemek balık da olur.
Evet, kahvaltı diyor.
Bakın şimdi kaybolacağım.
Ama yani.
Yücel sen de yani.
Çıktım. <laughs> Bunu nasıl mı yapıyorum?
Benzinlik.
Dedim.
Evet.
Pehlivanoğlu.
Benzinlik burası. Burası.
Şuralarda da vardır.
Çöp şişçi var.
Bunu yaklaştırıyorum ve deliklerinden beni görebiliyorsunuz.
Fatma demek artık zengin karısı oldu ha. Yoldaş Fatma.
Zengin karısı oldu da hala.
Ha işte yoldaş ayaklarına zengin karısı.
Orada arkadaşlar.
Hala o saç
Aa, şu.
Bu arada teknemden atlama iptal olmuş ama
aynı. Bak hala o saç aynı.
Surat.
adaya gideceğiz.
Sadece saçlarının uçlarına bir ombre yaptırmış.
Oraya sadece yanaşacağız yani içine bakmayacağız.
O kadar, başka bir şey değil. Ombre.
Ama adaya gideceğiz yani. O adayı da çekerim. E şimdi yani görüşürüz.
Kaşlarını dövme yaptırdı.
Nereden zengin oldu?
Şimdi.
Kaşı yoktu onun.
Ne alayım canım?
Ben o kadar ya. Arayıp randevu almadım mı?
Aldım canım. Ha, ben online aldım randevuyu.
Ha.
Telefonla arayıp almadım.
Bir de şurada şey var. Kolonya var.
Ay
Ne yapayım elim para yok.
Pazartesi dükkana mı gideceksin?
ıslak mendil.
Islak mendil olmaz.
Sabahleyin sana gel.
Dezenfektan var mı çantanızda, kolonya bir şey?
Hayır yok.
Var.
Bende yok.
Arada
Varsa kardeşim ya öyle.
Hadi ya. Ah, direkt benden hadi.
Ya o iğrenç kolonyasını
Ben seviyorum.
Şey pazar işte sabahı Ceyhun'u babası alacak.
sana bak.
Ben kolonya alırım.
Ondan sonra
Ben de
Ya bari bir kolonya
Bütün miraslarım kapalı.
al al bundan.
dur şey yapamadım, bulamadım ki derinliklerde.
Aç.
birazdan geleceğiz arkadaşlar.
Manolya güzel.
Az kaldı sayılır.
Kolonya mı?
Dur dur
Evet.
Sizi göre.
buluyorum buluyorum. Benim, benimkisi antiseptik.
Kız sıksana. Mis gibi.
Ee, evet arkadaşlar, şimdi Starbucks'a geldik. Var. Ee, burada e, bir, şey, bir şeyler içiyorum yani.
Buraya kesiyor.
İnsanlar ya. Dur ben çekeyim.
Gördüğünüz gibi.
Çok fazla.
Bu Zeliha da benim kaşlarımı çok güzel aldı.
Baksana kaşlarını ne güzel
Gel
Yani.
aldı.
Burada kaç kişi oturacaksınız böyle?
Aslı Sacit kaç paraya kesiyor?
doksan. yüz yirmiye kestirdim.
yüz yirmiye kafayı yemiş.
Normalde bu masalar iki kişi. Nasıl oturacağız böyle?
Ya ne olacak ki? E biz şöyle mi oturalım Özge'yle? Hadi gidin oraya.
E biz de oraya gidiyoruz o zaman.
Sıkışmayalım.
İstemedi bizi Yücel Bey.
Hepsi çocuk. Çocuğum. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ya.
Güzel mi?
Hı hı, güzelmiş. Limonlu. Ve çok buzlu. Gördüğünüz gibi. Güzel.
İlk yer arada.
Aradı mı? Yalan aramadı.
Niye böyle oldu bu çocuk ya?
Sen başkasına bak o zaman canım. Bu çocuk olmayacak.
Hmm. Ben şimdi bunu bitireyim arkadaşlar. Ee, adalara. Zeynep ablamın yanına gideceğimizde açarım onu. Ne çok durdurup açtım be. Arkadaşlar bakın.
Ceyhun bagajdan gösterdi.
Ee,
Tuvaletin var mı?
şimdi hayır. Ee, şimdi köpeği sevdim. Yani öyle.
Ne oldu lan?
Bu zeytin ağacı fark ettiniz mi? Çok güzel yapmışlar.
Hmm, köpek çok tatlı.
Aslında zeytin ağacı.
Daha yeni kafasından yaralanmış, ısırdılar herhalde diğer köpekler. Ee,
Ceyhun.
yeni olmuş yani.
Seni bagajdan alalım.
YouTube.
Ha.
Evet.
Ah, ifşa aldım.
Gel.
Yani öyle arkadaşlar.
Aa. Mola kalmış. Ben bineyim mi? Ya da sen ortaya otur Ceyhun.
E tamam yani ben ortaya oturayım yani, değil mi yani? Arabaya bindik arkadaşlar.
Boşuna verilmiş paralardan bir tanesi. Ceyhun'cum elini dezenfektan.
Arama davranmaktan.
Ceyhun ağzını çek. Ceyhun yapma. Bak ağzı açık dökülür ha.
Gel böyle biraz Selen teyze.
Hayır hayır sığarım ben.
<laughs> Evet. Kaç saat kaldı gelmemize?
Ay.
Vallahi bilmiyorum ki, hala bir saat var galiba.
What? Neyse.
Oğlum o kadar internetle haşır neşirsin. Yaz oraya altına.
Ay antiseptik kokuttunuz çok fena.
Bye bye.
Bana da versenize ya antiseptik.
Yani şimdi.
Şöyle biraz az havalansın.